Evet sevgili izleyiciler, şimdi yarışmacılarımız birer kez daha sahneye gelecekler. Bu sefer ikişer eser seslendirecekler. Biliyorsunuz bizim yarışmamızda bu sene Türk Sanat Müziği, Türk Halk Müziği, serbest çalışmalar ve pop müziği dalında eserler seslendirdiler. Şimdi kendilerine bıraktık. Muhakkak bir tane Türk Sanat Müziği söyleyecekler. İkinci eserleri kendilerine bıraktık. Ya Türk Pop Müziği ya da Türk Halk Müziği'nden bir eser seslendirecekler. Çok kısa artık süremiz kaldı ama çok şarkı var. O yüzden jüri üyelerimizden de çok kısa kısa yorumlar ve puanlar alacağız. Bakalım ilk olarak kim geliyor?
Osmantan ilk yarışmacımızı anons etmeden önce şu anda elimde çok istek alan bir şiir var. Onu mutlaka izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum müsaade ederseniz. Naşide Gökbudak'ın bir şiiri, ünlü romancı ve şair Naşide Gökbudak'ın bir şiiri. Şarkılar neyi söyler? Seni, beni, onu. Acıyı, hasreti, aşkı, yokluğu. Nadiren, nadiren mutluluğu. Mehtabı, güneşi, yağmuru, yaşı, bazen yazı, bazen baharı, bazen kışı. Ara sıra kadehi, meyi, ayyaşı, sıladan uzak olmayı, yarenden ayrı kalmayı. Şarkılar neden dinlenir? Yaşayamadıkları için yanmaya, gelecek için hayaller kurmaya, anmaya, ağlamaya, her mısrada, her melodide candan, canandan bir şeyler bulmaya, küllerin altında kıvılcım bulup bitmiş sandığı aşklarla yeniden tutuşmaya, yeniden tutuşmaya. Evet, 113 Yusuf geliyor şimdi. Önce hüzzam bir eserle, sözler Mehmet Erbulan, beste Ziya Taşkent. Dinmiyor hiç bu akşam ne gözyaşım ne acım. Bu akşam her akşamdan sana pek çok muhtacım. Hemen sonra bir Malatya türküsü, sözler Abdülvahap Alkan, beste Hasan Durak. Etek sarı, sen etekten sarısın. Kurban olan Beydağ'ın karısın.
Bu Her akşamdan sana pek çok muhtacım. Sana pek çok muhtacım.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sevdiğim yar Malatya'ya değmeli, değmeli.
Tebrikler Yusuf, tebrik ediyorum. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, sonuna kadar destekliyorlar Yusuf'un taraftarları. Jüri üyelerimizin yorumları reklamlardan sonra görüşmek üzere. Popstar Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz değerli izleyiciler. Çok kısa, çok kısa, sadece puan bile olabilir. Çünkü hala 3 yarışmacımız daha ikişer şarkı söyleyecek. Ebru Gündeş'in bol yıldızlı onları hazır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
10-10 geldi Ebru Gündeş'ten.
Bir tek bir şey söyleyeceğim. Çok kısa. Her üç pop da dahil olsun. Pop da söylese dört dalı da söyleyecek bir adam bu adam. Ağzına
Teşekkür ederim.
Her dalı
sağlık.
Sağ olun.
söyleyecek.
Süpersin. Süper.
Hızlı hızlı burada bir zorluk olabilirdi ama Yusuf'ta olmadı bu. O da nedir? Birinci eser Hüzzam, ikinci eser Hicaz. Üstelik biri türkü, biri şarkı.
Evet.
Yani ikisinin de duygusunu aynı anda yakalayabilmek, içine girebilmek kolay değildir. Ama bu akşam mecburduk bunu yapmaya. Ondan dolayı yine tebrik ediyorum. 10 diyorum evlat.
Teşekkür ederim.
Berhudar ol. Sağ olun.
10 10 Orhan Gencebay'dan geldi. Teşekkürler Orhan Bey, Bülent Hanım.
Sayın Erkır, bir iki dakikanızı istirham ediyorum müsaade buyurursanız.
Estağfurullah. Buyurun, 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 buyurun.
Efendim 18'i elveda bizim elveda Yıldırım Gürses'in evet, Yıldırım Gürses'in seniye devriyesi, ölüm yıl dönümü.
Evet. Evet. Evet.
Ona rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Eşine tekrar tekrar bütün sevenlerine başsağlığı diliyorum. Efendim bu arada mutlu bir haber de var. Benim değerli üstadım, Türk Sanat Musikisi'nin peygamberi, büyük hoca, Profesör Doktor Alaeddin Yavaşça üstadımın hocam, Cumhurbaşkanlığı Özel Onur Ödülünü kendilerine layık görülmüş. Bizce zaten layıktı ama değerli büyükler de layık görmüşler. Görenlere de teşekkür ediyorum. Hocamın da o pamuk ellerinden, iki elinden de öpüyorum. Yanaklarından öpüyorum. Hocam hakkınızı helal edin. Siz her türlü ödüllerin en büyüğüne, en güzeline layıksınız efendim. Saygılarımı arz ediyorum. Büyük sanatçı, büyük bestekar, büyük hoca, büyük şef, Profesör Doktor Alaeddin Yavaşça efendim.
Aynen ben de Bülent Hanım'ın bu dileklerine, bu temennilerine, bu sözlerine katılıyorum. Kutluyorum üstadımızı, büyük üstadımızı. Büyük hizmet ödülünü almıştı.
Evet.
Çok önemli bir ödül.
Evet.
Yaşar Kemal Beyefendi'ye de vermişlerdi.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Biz de kutluyoruz hocamızı.
Çocuğumuza gelince bu çocukta bir sihir var Sayın Erkır. Bilemiyorum, tarif edemiyorum, ifade edemiyorum. Bazen insanlar kelime hazineleri dar gelir, ifade edemezler.
Evet.
Bir sihir var bu çocukta. Bir kere bastığı sesler çok gözüne gözüne basıyor.
Evet.
Efendim rahmetli efendim Ziya Taşkent Üstad'ın bir hüzzamını okudu. Ama fevkaladenin fevkinde bastın çocuğum, seni kutluyorum.
Sağ olun hocam.
O etek sarı bilmem ne kırmızı, onu da çok güzel okudun.
Sağ olun hocam.
Fevkalade.
Türk Halk Müziği'nin güzel eserlerinden.
Yani hepsi cuk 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 10 üstü 10.
Evet.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler Bülent Hanım. Armağancığım.
Bence ondaki sihir işte hiç kimsede olmayan şey. O star elektriği denen şey onda var bence.
Evet.
Bir tek mesela bu akşam sana her akşamdan daha çok muhtacım. Sende böyle bir mühtacım gibi bir şey çıkıyor.
Bir de o tıslama bir şey var.
O neyse öyle.
O nedir o tıslama?
Bilmiyorum, belki yani benim şivemden dolayı olabilir hocam yani.
Tıslatma çocuğum, yapma evladım. Tıslama.
Tabii ki.
Çok iyisin, onu da yapma lütfen.
Yavaş yavaş <laughs> olacak hocam.
Ha?
Bülent Hanım, bu papatyalar yine size mi geldi?
Ha canım.
Bunlar yine size mi geldi?
Kim bunlar?
Papatyalar.
Bana geldi.
Her hafta giderek büyüyor. Allah'tan bu sezonun son programı böyle giderek yayılacaktı bu. Ne iddialı, ne ısrarcı.
<laughs>
Kim bu acaba?
10-10.
Sağ ol.
10-10'da Armağan Çağlayan'dan geldi.
Sevenin gönlü tutulmaz.
İlk eseri için de 10'ar puan almıştı jüri üyelerimizden.
Sağ ol.
Şimdi çok teşekkürler, çok teşekkürler. Biliyoruz desteğinizi. Ben zaten icrası konusunda bir şey söylememe zaten gerek yok. Öyle bir görevim de yok burada. Bu konunun duayenleri en güzel şekilde en yüksek puanı verdiler. Ama ben ilk bölümü hatırlayacak olursak, Yusuf alkol problemini yenip buraya gelmişti biliyorsunuz sevgili izleyiciler ve bugüne kadar yarışmayı buraya kadar getirdi. Şimdi çok zor bir şey, bir bağımlılığı bırakmak çok çok zor bir şey. Hele hele alkol biliyoruz ki binlerce kişinin başında bela. O bunu bıraktı, buralara kadar getirdi. Bugün de 3 çocuğunu gördük, ailesini gördük. Burada çok büyük bir yaşam mücadelesi var. Sanatının icrasının ne kadar iyi olduğunu zaten jüri üyelerimiz söyledi. Ben de sosyal yönüne çok takılıyorum. Destek verelim diyorum Yusuf'a. İnşallah, yani inşallah bu problem bir daha hiç başına gelmeyecek şekilde hayatının geri kalanını sürdürmesini diliyorum. Bu iradesi için de Yusuf'u bir kez daha alkışlamanızı rica ediyorum sizlerden.
Ben biraz şey anlatayım. Evet, 2,5 aydır yaklaşık buradayız. Benden desteklerini esirgemeyen abilerimi burada şey yapacağım. Sayın Anahtarcı Muzaffer abim hiçbir hafta burada beni yalnız bırakmadı.
Adnan İnanıcı abim, Murat Kömürcü abim, Edip Göymen abim, Ahmet Şireci abim, Ayhan Karalar abim, Ahmet Özdemir, Yılmaz İsaoğlu, Enver Kömürcü, Hüseyin Süzer, Celal Çayırlı, Abdülkadir Fakılı, Hüseyin Yılmaz, Abdülvahap Mekki, Siverekli Lütfü Tatar abim, Birecikli Ömer Kızılkaya, Raif Emlik abim, Ali Doğan, Akif Özşişli, Tuncay Sonel, Zülküf abime, Japon Mehmet ve eşi Bilge Hanım'a, Kilis Spor'a başarılar, Gaziantep Spor'a başarılar, Asmen Kuaför, saçımızı bizim kuaförümüz, onlara da teşekkür ediyoruz. İzmit'ten Doğan Şimşek abime, Mehmet Bayındır kardeşime Kars'tan,
Aman tanrım. Arkaya döndü kağıt.
Ankara'dan Vedat Sönmez, Antakya'dan Besim Erkek, Kirvem Tolga Sancı'ra, Anahtarcı Sarı Ahmet kardeşime, Gaziantep Klas Hüseyin abime, Nuri Öksü'ne,
Durduk. Burada durduk, yeter. Şimdi bir tane daha, bir kişiye de daha teşekkür et, bitsin bu iş. Çünkü vaktimiz kalmadı. Bir kişi.
öyle mi?
Evet.
Almanya'ya, Düsseldorf Vatan Gücü Kulübü'ne,
Bir kişi deyince şimdi ülkeler başladı tabii ki. Tek bir kişi.
Almanya'da ya lütfen kimse kızmasın bana.
Hı. Evet, bana kızabilirsiniz ama vaktimiz kalmadı.
Herkese teşekkür ediyorum beni destekledikleri için.
Tamam.
İsmini sayamadıklarımdan çok özür diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Aday numaranı söyle.
113 yazıp 3004'e gönderiyorsunuz.
113 Yusuf'un aday numarası, eğer destekliyorsanız oylarınızı gönderiyorsunuz. Yusuf'a teşekkür ediyoruz.